Burası Holocaust mezarlığı. Burada ölen insanların isimleri yazıyor duvarda tek tek. Şurada bir anıtı var, çekmedim. Girişte unuttum. Holocaust Hitler'in katliamlarından biridir. Gördüğünüz gibi isimler var her tarafta. Gördüğünüz gibi şöyle güzel bir park var burada. İnsanlar oturuyor. Sosyal yaşam çok güzel Amsterdam'da. Amsterdam Üniversitesi. Sokaklarda böyle yanındaki. Böyle ağaçların köklerinin yayıldığı yere kaldırım yapmıyorlar. Baktığımda mesela kökleri bu şekilde buraya falan yayılırsa buraya kaldırım yapmıyorlar. Ağaçları korumak için. Birkaç yerde gördüm onu. Güzel yani. Evet, şöyle çiroz aldım. Şimdi tadına bakacağım bir yere oturup. Bir de yanında sırma su buldum abi. Marketlerde Hamidiye su ve sırma su doluydu. Özellikle Hamidiye su. Şöyle arkamda kanallar var. Bu şekilde. Şimdi bir yere oturacağım, yiyeceğim bunu. Hatta size bir şey söyleyeyim mi? Şerbetli değil. Bizde ben böyle şeyleri yiyemiyorum çünkü o kadar şerbetli oluyorlar ki. O kadar şekerli oluyorlar ki daha doğrusu. Yiyemiyorum. Şöyle kanal var. O zaman bana afiyet olsun. Nutellalı aldım. Bay bay. Çirozla kalın. Şeyin ismini de göstereyim de. Aldığım yer burada bayağı popüler. Şuradan yazarsınız. Hatta şöyle. Çöpler böyle açıyorsunuz. Tabii tuttum. Kapatıyoruz. Burada normalde tebrik ediyor seni. Üstünde şey var. Güneş paneli var ama tebrik etmedi beni şu anda. Şimdi Red Light Street'i bekliyorum akşam. Arkadaşlar bu arkada gördüğünüz kırmızı şeylerde kadınlar oluyor. Orada gel gel yapıyorlar <laughs> çıplak kadınlar. Sürekli içeri gel gel falan yapıyorlar. Tabii ki de biz sizin bildiğiniz erkeklere benzemeyiz deyip Gitmiyoruz. Çok garip bir olay yani. Şu anda şok içindeyim. Kültür şoku yaşamaktayım. Genelde ben kolay kolay kültür şoku yaşamam ama şu anda bayağı bir kal oldum yani. Arkamdakileri de çekeceğim ama çaktırmadan. Evet, şöyle görüyorsunuz. Tabii şeyde görünüyor mu bilmiyorum. <laughs> Çekmesi yasak çünkü. Çok bullshit. Şöyle Red Light Street burası. Böyle şu kırmızı camların içinde kadınlar var. Her sokağın her yerinde bunlar var. Genelde ara sokaklarda. Çok fazla çekim yapamıyorum zaten. Yapmak da istemiyorum. Yasakmış çünkü. <laughs> Çekmeyin yazıyor üstünde. Böyle gece, güzel bir gece yürüyüş yapacağım. Sonra geçeceğim, yatacağım. Yarın da giderim. Önce ben kanalların kenarında oturuyorum genelde. Burada keyif yapıyorum. Şöyle kanallar. Oturuyorum burada, şey oldu. Geçen bir adam geldi işte yanıma, işte ne haber, nasılsın filan. Bayağı konuştuk. Sonra dedi Brezilyalıymış, gazeteciymiş filan. TEDx konuşmacısıymış. Dedi ben gayim bilmem ne. Tamam dedim, anladım. <laughs> Sen dedim okey filan. Hemen Ertuğrul'a yazı yazdım. Ertuğrul beni ara, acil. Acil ara. <laughs> Sonra aradı, ben kaçtım dedim. İşler var bizim, biliyorsun, business. Öyle bir koşuş kaçışı oldu yani. Şu arkada gördüğünüz sokak en meşhur sokaklardan biri. Şu kırmızı gördüğünüz dükkanlarda girip kadınları seçiyorsunuz. Oradan sonra öyle yani işte. Durum böyle, bakın şuradan da çekeyim. Böyle dükkanlar var. Yürüyüş yapıyoruz biz sadece, yanlış anlaşılmasın. Burada gördüğünüz gibi kadınlar var. Şöyle değişik bir sokaktayız. Burada sanat icra eden ablalarımız var. Garip bir yer. Şu şekilde bir şey diyemiyorum, yorum yok. Sadece yürüyüş yapıyoruz, yanlış anlaşılmasın. Durum böyle. Burada her yerde böyle sinemalar var. Giriyorsunuz, burada şovlar sergileniyor. Yine karşıda mesela ablalarımız var. Burayı çekmiştim de dönüyorum şimdi. Öyle yani. Diğer taraf daha da beter. Bakın orada ablalar var. Evet, şöyle kumar oynamaya geldim. Gördüğünüz gibi kaybediyorum.
Şöyle. Aha, oha lan. Zengin oldum galiba. Görüyorsunuz burada kadınlar var. Çağırıyorlar filan insanları. Biz de burada oturduk. Neler olduğuna bakıyoruz. Ablam filan çağırıyor. Öyle yani. Şöyle su aldım. Su harbiden su. <laughs> Su yani. Su almak istiyorsanız size daha ucuz bir yöntem söyleyeyim. Kumarhaneye girin. 1 euroluk kumar oynayın. Zaten su 2 euro. Orada yiyemiyorsunuz da bildiğim kadarıyla bayağı içebiliyorsunuz. Sürekli böyle 5 cent 10 cent bile oynarsanız bayağı içer çıkarsınız bir şeyler. Öyle. Bu Amsterdam'a da sanata sanatçıya saygı duyacaksınız abi. Onu öğretiyor size şehir. Gerçekten güzel. Evet, son günün sabahı şimdi gidiyorum. Çantamı topladım. Güzelim Avrupa'yı terk ediyorum. Şimdi dönüyorum. Amsterdam Havalimanı böyle gördüğünüz gibi inanılmaz sıra. Aşırı bir kontrol var. Yani yanınızda yasaklı yeşil maddelerden almaya çalışmayın. Hapse girersiniz. İnanılmaz kontrol var çünkü hosteslere bile, kaptanları bile kontrol ediyorlar. Çalışanları bile. Bakın hostesler veya kaptanlar bile şu şekilde kontrol ediliyor. Aşırı bir kontrol var. Görüyorsunuz insanları bayağı bir arıyorlar. Ben de bekliyorum şu an. Evet, Starbucks'ta kapağını ben çıkarıyorum genelde, ağzımı yakıyor çünkü böyle içmek. O yüzden düştü. Starbucks'tan bitiriyoruz. Beni izlediyseniz kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Bay bay. Sağlıkla kalın. Görüşürüz. Uzatmayacağım artık. Abi abone olun, like atın, yorum yapın. <laughs> Yapmasanız da olur. Zaten bir gelir yok doğru düzgün.